İbrahim Halil Akagün ben.
İbrahim Bey, bu yolda e, ne gibi sıkıntılar yaşanıyor?
E, yapımı çok uzun sürdü. Uzun sürmesinden ötürü e, e, yolun genişme, genişlemesinden ötürü burada bizim karşıya karşıdan karşıya geçişimiz çok zor, zoraki oluyor. E, biz genç olmamıza rağmen karşıdan karşıya geçemediğimiz gibi burada oturan yaşlı abilerimiz, amcalarımız, teyzelerimiz var. Onlar karşıdan karşıya geçerken inan ki biz yardımcı oluyoruz. Ellerinden tutuyoruz. Arabalara dur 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 diyoruz mesela. Adamlar duran oluyor, durmayan olmuyor. Götürüp karşıdaki durağa teslim ediyoruz. Öyle bir <laughs> sıkıntı yaşadık. Bir de e, bu yolun e, yapımı belli zaten. Yolun genişlemesinden ötürü yayalara bir mağduriyetlik olacaktı. İlk başta bir üst geçit veyahut alt geçit yapılsaydı daha iyi olurdu. Ben e, İzmir'de mesela gördüm. İzmir'de üst geçitler var. E, yarın bu ortada mesela bir tel herhalde çekecekler. Buradan geçişimiz de çok zor olacak. Yaşlı insanlar ta buradan iki yüz üç yüz metre gidip oradan dön dönecekler, gelecekler durağa. Yazık, günah yani.
Bir mağduriyet yaşanıyor.
Tabii tabii mağduriyet var, plansızlık da var. Artık bu zarar da çok oluyor. Burada bir geçen bir motora araba çarptı mesela. Ee, arabalarımız durmadılar, biz durdurduk, dedik durun hele. Müdahale ettik. Ne bileyim yani bu yolun genişlemesi arabaların sürat yapmasına sebep oluyor. Sürat da yapıldığı zaman e, yayalara bir de motorlara, çocuklara çok tehlikeli, riskli şeyler. Yani eh, yapılacak işler bellidir. Bellidir ama işte gerek şey yapıla, e, biraz düşünce olup faaliyete geçe. Biz söylüyoruz e, BİMER'e, CİMER'e, e, ondan sonra Büyükşehir Belediyesi'ne de yazmamıza rağmen kimse e, göz ardı etmiyor. Gene bildiklerini yapıyorlar. Onun için artık bir e, tepki olarak tepkisizlik kararı aldım ben. Ne oluyorsa olsun gibisinden.
Adım Mahmut Demir, burada esnafım. Ee, yaklaşık bundan iki ay önce şu orta yolda yapılan refüjde e, sabah saat altıda gelirken hiçbir uyarı levhası yok. Çizgi şimdi trafikte beyaz yapılan yol çizgisi ne içindir? Takip amaçlı. Çizgiyi takip ediyorsun, birden önüne orta refüj çıkıyor. Ben de sabahın altısında o orta refüje çıktım ve hiçbir kimse benimle ne ilgilendi. Ee, o kadar haberlere çıktık, sosyal medyada benim kazam yayınlandı. üç yüz elli milyarlık aracım pert oldu. O şekilde hurdaya sattım arabayı. Şu anda da zaten avukatlığım, mahkemeye vermişim. Bir tane kaza yapıldı burada. Yani hadi ben hatalı olayım. Başka bir arkadaş daha hatalı olsun. Burada yirmi tane kaza yapıldı. yirmi tane kazada da insanlar mı hatalı burada? Hiç mi bu yolu yapanın hatası yok? Hiç mi bu yolu düşünüp de şu, şu refüj ne ya? Orta refüj ne? Yapıyorsun. Ya şu bordür taşlarını boyaman lazım. Şunları ilk etapta boyaman lazım. Ki bu e, yazıyor. Her yerde de yazar. Bu adam, kimse bu orta refüjü görmez. Sabahın altısında adam geldi mi bu refüjü görmez. Boyanmayana kadar burası görmez. Ne bir uyarı levhası var, ne bir şey var. Duba yok, bir şey yok. yirmi tanenin üstünde kaza yapıldı burada. Tüm araçlar da hepsi pert oldu. Benim üç yüz elli bin liralık aracım burada pert oldu. Videosu, resmi.
Peki bu yolda yayalar da zorluk yaşıyor mu?
Biz karşıya geçemiyoruz. Karşıyı unutun. Karşıya geçemiyoruz yani. Karşıda bizim bir işimiz olsa, eskiden burada durak vardı. E, dolmuş durağı vardı. Karşıya kimse geçemiyordu. Ne akla ne hizmet yapmışlar kimse çözemiyor. İlk etapta şu refüjün kalkması lazım. Şunun hiçbir faydası yok. İnsanlara hiçbir faydası yok bunun. Bir faydası varsa çıksın bir yetkili bana açıklama yapsın. Desin ki bunun bir faydası var. Bir tane üst geçit yapılması lazım. Sadece bir üst geçit. Otogarın orada var, bir tane de burada var. Buradaki de üst geçit değil yani. Bu üst geçit değil. Ne bir üst geçit var, ne bir şey var.
Dışarıda dışarıdaki zaten şehirlerde hep üst geçitler var.
Hiç kimse yani hiç bilmiyorum. Allah'a emanet bir memlekette yaşıyoruz. Allah sonumuzu hayır etsin. Yani ben burada ölümden döndüm. Aracı geç, aracı geçelim. Pert oldu araç. Ama tabii ya kendim kaza yaptım.
Kendiniz de kaza yaptınız.
Videolar duruyor bende. üç yüz elli bin liralık aracım burada pert oldu benim. Yani videosunu da size götürebilirim. Araç Ankara'ya gitti. Ee, videolar da duruyor, resimler de duruyor. Şu anda da mahkemeye vermişim, avukatlığız.
Ee, ben Yaşar Aydoğan.
Yaşar Bey, e, karşıdan karşıya geçerken bu yolda bir sorun yaşıyor musunuz?
Kamuda çalışayım. Çok sorun yani. on beş yirmi dakika orada bekleyek. Ya çok sıkıntılı, iyi yapmıyor mı yani? Yapsın günah ya. Ya yapmaması lazım ya. Bir yani tribünel Türkiye'ler ya bir şey yapamıyorlar. Yani bir kaldırım yapamıyorlar. Bu özgüsüz yapamıyorlar. Yazık günah ya. Ya ben, ya ben çok zaman ben kızım karşı taraftadır. on beş yirmi dakika o mezarlık ismeden bekleyeyim, bekleyeyim, bekleyeyim. Yani ışık da yok, bir şey de yok. E nasıl geçeceğim oraya? Ya yazık yapmasın ya. Ya bu kadar olmaması lazım ya.
Peki ne yapılmasını istersiniz?
Ne yapalım? Bir özgüsüz yapması lazım ya.
Peki e, trafik yoğunluğundan dolayı kazalar da yaşanıyor mu?
Tabii tabii ne demek ya? Çoğu zaman sonrası durduruyor ki araba duruyor, duruyor bir yani. Yapmaması lazım yani. Yani ben e, devletler istersen, belediye başkanı sesleneyim burada. Yani neyse kim hangi belediye başkanı yapsın yine bir yol yapsın ya. Yazık günah ya. İlam ilam öyle mi yani? Ben kızım karşı tarafta, ben, ben de yolum da on beş yirmi dakika bekleyeyim, o tarafa geçeyim yani. Yazık yani. Teşekkür ederim yani Sayın Belediye Başkanımıza. Yani yapacak bir şey yok yani.
Trafik mi?